Bugün dezenformasyon yoluyla inşa edilen sahte gerçekliklerle toplumlarımız ve demokrasilerimiz üzerinde adeta algı operasyonları yürütülmektedir. Burada hedeflenen toplum psikolojisini olumsuz etkileyecek, insanlar arasındaki güven duygusunu yok etmek ve neticede demokratik toplum düzenine zarar vermektir. Günümüzde bazı sosyal medya platformları yalan haber, iftira, terör propagandası, darbe çağrısı, itibar suikastı, hedef gösterme, nefret söylemi ve ırkçılığın beşiği olmuş vaziyettedir. Bu bağlamda karşı karşıya bulunduğumuz en büyük tehditlerden biri dijital faşizmdir. Bir grup özel şirket, neredeyse bütün insanlığın bilgiye erişimini şekillendiren bir otorite haline dönüşmüştür. Bu konuda e, özellikle Cambridge Analytica'nın ve Facebook'un Brexit seçimlerine etkisinin değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Terör örgütleri de söz konusu platformlar kanalıyla dezenformasyon ve nefret söylemini özgürce ve korunaklı bir şekilde yayabilmektedirler. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin terör listesindeki P K K ve Türkiye'de kanlı bir darbe teşebbüsünde bulunan Fethullahçı terör örgütü FETÖ mensuplarının bahse konu platformlardaki propaganda faaliyetleri bu olgunun bariz örnekleridir. Nefret söylemi küresel ölçekte yükselişte olan İslam düşmanlığı, popülizm, ırkçılık ve yabancı karşıtlığının da en yaygın aracı haline gelmiştir. Uluslararası toplum pek çok gelişmiş hukuk sisteminde özel olarak düzenlense de nefret saikiyle işlenmiş kara lekelerden gerekli dersi maalesef çıkaramamaktadır. Bu bağlamda son dönemde savaş coğrafyalarından göç etmek zorunda kalan sığınmacıları hedef alan saldırıların bilhassa Avrupa'da artış gösterdiğini de endişeyle müşahede etmekteyiz. Nefret söylemiyle karşı karşıya kalan sığınmacıların, göçmen ve yurtsuz kişilerin maddi ve manevi kişiliklerinin zarar görmesinin en temel insan hakkı olan yaşam hakkının ihlali anlamına geldiğini düşünüyoruz. Değerli parlamento başkanları, sayın milletvekilleri, ön yargının ve ayrımcılığın en zehirli biçimi olarak ortaya çıkan nefret söylemi esasen toplumu oluşturan gruplar arasında bir dışlama, değersizleştirme ve bir düşmanlaştırma ideolojisidir. Popülist siyasetçiler ve medya tarafından normalleştirilmeye çalışılan dezenformasyon ve nefret söylemi tıpkı Covid on dokuz gibi yirmi birinci yüzyılın bir başka salgını olarak tanımlanabilir. Bu noktada demokratik devletlerin ve parlamentoların salgını ortadan kaldıracak aşıyı geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun tek çözüm yolu da söz konusu zehirli söyleme karşı hukuk çerçevesinde mücadele etmek için en isabetli hukuki düzenlemeleri yapmak, uluslararası sözleşmeleri geliştirmektir. Nefret söyleminin ve dezenformasyonun yol açtığı zarar ile orantılı yaptırımların kararlılıkla uygulanması da sürecin bütünleyici ve olmazsa olmaz şartıdır.
Burada hukuki düzenlemeler konusunda bilhassa uluslararası hukuk alanında eksiklikler olduğu kanaatindeyim. Uluslararası şirketler, çok uluslu şirketler ulusal kanunları ve hukuk düzenlerini tanımamak, ayrı bir hukuk düzeni geliştirmek arzusundadır. Burada parlamentoların birlikte hareket etmesi gerektiği kanaatindeyim.
President Şentop, I will have to ask you to come to an end, please.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.